Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün beklenen an geldi. Garten of Banban bire başlıyoruz. Bu arada Garten of Banban'ı çok söylediniz. Yani bunu çekmemiz lazım arkadaşlar. Yani bu hayat ve mat mı? Öyle mi deniyordu ya? Dur lan bir dakika bakacağım. Hayat mematmış. Bu artık hayat memat meselesi oldu. Arkadaşlar sizden ricam bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsiniz. Hemen geçtik oyunumuza. Evet, hemen şimdi oyunumuza başlıyoruz. For a parent looking for their missing. Ee, kayıp çocuklarına bakan aileler için zaman çok önemlidir. Zamanı ilerletmek için de saate tıklayın diyor. Ne oluyor? O ne lan? Arkadaşlar oyun benim bilgisayarım için bayağı güçlüymüş. Bakalım ne olacak? İnşallah sorun yaşamayız. Jumbo Josh der ki sebze ve meyve ye benim gibi güçlü olmak için diyor böyle. Evet, tamam. Singer Flynn says der ki benim gibi diyor kolların olursa, çok kolların olursa diyor birçok insana yardım edebilirsin diyor. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Aa, mavi kart. Mavi kartı buldum, tamam. Drone'um... Aa, bir saniye. Ee, iki tane batarya lazımmış buraya. Buralarda batarya var mı? Düzgünce bakmadım ama. Aa, bir tane pil var. Tamam, ikincisi nerede abi? Belki ikincisi de vardır buralarda bir yerde. Aha, buradaymış. Allah kahretsin, tamam. İki batarya aldım. Aa, ne oldu lan? Tam burası açılmayacak mıydı iki bataryayla? Oyuncağını kullanmak, kullanmak için tuşa tıkla diyor. Ee, yakın odaya ışınlamak için de sağ tıka bas diyor. Nasıl yani? Nereye gitti? Ha tamam. Tamam, kontrollere menüden her zaman ulaşabilirsin diyor. Aa, açıldı. Şurayı açıyor mu? Ha, ikisi de aynı yermiş, tamam. O kim oğlum? Buradaydı, oraya girmem ben. Ki oyuncak her şeyi dümdüz kıramaz diyor. Sadece kırılabilecek şeyler var diyor. Sarı camlar gibi diyor. Dur bakayım, bizim oyuncak nerede abi? Ha tam yanımızdaymış, Allah kahretsin. Şimdi bu mu sarı cam? Bunu kırabilecek mi? Banban says paylaşmak önemsemektir. Senin pankreasın artık benim diyor. Aa, camı niye kırıyoruz ki? Şuradan geçemiyor musun? Geçsene kanka. Oo tamam tamam. Tıkla bakayım bir. Aa, tıklanmıyor ki. Bambalena der ki nezaket bedavadır. O yüzden her yere serpin diyor. Kaptan Fiddles diyor ki oga boga boga oga diyor.
E bu kadar.
Konuşmayı bilmiyormuş bu arkadaşımız.
Bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum.
Abi ben ne yapacağım?
Aa tamam, ben burayı aktif edebiliyormuşum. Lan dur, korktum anasını satayım. Bu ne? Yumurta buldum bir tane. Bu bize bakan yaratık. Kuş Opila'nın görevi. Opila kuşu böyle anlaşılmayacak kadar açmış, yani felaket açmış. Ee, ödülünü almak için onu altı yumurtayla besle diyor. Şimdi bir tane buldum ben. Tamam, yumurtaları bulacağız beslemek için. Yumurtalar nerede? Tamam, bu ikinci. Aa, burada bir yer var. Tamam, üçüncü yumurtayı buldum. E, bu yumurtayı nasıl alacağım abi? Tamam, dört yumurta buldum. Ya şuraya bir tıklar mısın kanka? Niye gitmiyorsun? Tamam, gidiyor. Tamam. Ha tamam, beşinci yumurtamızı da aldık. Ha, altıncı yumurta da buradaymış. Şu an besliyorum. Evet. Altısını da attım şu an. Aha. Sarı mı o? Claim your... Tamam, ağzından sarı kartımızı aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Sarı mıydı, turuncu muydu? Evet, sarıymış. Tamam. Sarıyı... Ha tamam, burası aktif oldu. Tamam, bulunduğumuz odaya sağ tıkla çağırdım. Şimdi bunun çarpmasını bekliyorum. Ha, kapı açıldı bir tane. Galiba şurayı kıracağız. Bir gidelim. Evet, kırdım burayı. Tamam, Space'de zıplıyoruz. Opilia kuşu der ki gülmek en iyi ilaçtır. O yüzden güldüğüne emin ol. Tamam, şimdi ben buraya geldim de ne yapacağız? Ha, burada sarı kart okutma yeri varmış. Aa, ne oluyor? Karşıya mı geçeceğiz? Evet, çıktım şu an üstüne. Ananı avradını, o nasıl ses? Gelirken öyle ses çıkarmadım. Sesler geliyor ama. Benim rengim neydi? Tamam. Oğlum şu sesi verme lan. Evet. Şu, bu galiba yeşildi. Mavi de olabilir. Allah kahretsin. Ananı avradını, drone'dan korktum yemin ediyorum. Sen pembeydin. Ben bir kaydı kontrol edip geleceğim arkadaşlar. Ben bunu bulamam yoksa. Hemen geliyorum. Arkadaşlar doğru dizdiysem böyle herhalde. Yanlış görmediysem. Şu da kırmızı. Tamam. Aa, turun... Ananı...
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim.
Oğlum bu, bu nasıl geliyor? Aa. Ne yapacağım?
Seni yakalayacağım, senin avradını.
Şu, şuna mı dokunacağız? Dokun dokun. Aa!
Ha. Ha geliyor. Senin ben ananı avradını. Çok aksiyon oldu bir anda. Oğlum burada yazı yazıyor da okuyamayız ki onu. Vaktimiz yok. Tipe bak. Hadi tıkla. Gelişe bak. Aa. Tam kaçtım ki. Lan niye gidemiyorum? Niye, neyi yanlış yaptım ben anlamadım. Ha ne güzel de geçmiştik ya. Lan salak niye saldırdın burada? Yemin ediyorum bu oyunu o kadar kişi çekmiştir. Benim şu olduğum yerde jumpscare yememiştir burada. Saygılar. Bak beni de bekliyor kral ya. Oğlum çarpacaksın mı şuna? Çakacak şimdi bize ha. Dur dur.
Dur kardeşim, geçme.
Aa bu ses. Aa. Kuş öldü aga.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye.
Geçmiş olsun. Ben gidiyorum. Şimdi burada ne var? Aa vay anasını, hemen buldum. Aşağıdan biri gelmesin vallahi var ya. Söverim. Yine sanki biri kovalayacakmış gibi duruyor bu arada. Ha burası ne alaka? Dur. Oyuncağım da yanımda. Sıkıntı yok. Oğlum burası niye çok karanlık? Map'in dışına çıktık. Abi o kuş bizi öldürecek. O yere düşmüştü ya. Aa bu ne oğlum? Ananın... Abi sen kimsin? Galiba inmememiz gerekiyordu herhalde. Öldüm mü ben şu an anlamadım. Arkadaşlar bu oyunu çok önermiştiniz. Oynadık, bilgisayarımda biraz sorunlar yaşadım açıkçası. İkincisini büyük ihtimal çekemeyebilirim. Kusura bakmayın cidden. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.